Arkadaşlar bu videoda e, Giant Simulator'daki güncellemeyi göstereceğim. Şimdi buradaki adamları Hı, bir salmadı. Buradaki adamları öldürüp otuz dört tane şey veriyor. Ee, gördüğünüz gibi. Zaten. Bunu da bir öldüreyim. Bir tane bunu da bir tamam, bin yirmi bir tane oldu. Bir tane artifact açayım ben şimdi. Lich Heart geldi. Bunu Evo yapabiliyor muyum acaba? Benimkilerin yerini tutmayacak ama yapabiliyorsam onu yapacağım. Bunu yapayım. Bunu bir daha yapayım. Yapamıyorum. Bu videonun amacı güncellemenin nasıl bir şey olduğunu göstermekti. Bir tane daha açayım ben. Sonra videoyu bitireceğim. Yetişemedik. Hmm.
Bir türlü toplayamadım ya. Nereden çıkacağı da belli olmuyor. Hepsini de bu topluyor. Robot animasyonu olan. beş yüz sekiz tane oldu. Başka yok mu ya? Geldi bir tane. Ve bir tane daha. altı yüze çok yaklaştı. Az kaldı ya. altı yüz yirmi bir oldu. Bir de bu e, her öldürmede, her öldürdüğünde otuz yedi nokta beş veriyor. Yani ikinci öldürmenizde otuz sekiz veriyor. Öyle bir şey var. Bir de yedi yüz yetmiş bir, sekiz yüz sekiz oldu. Hı hı. Buraya üç tane gelmiş. Aa, hayır gitme. sekiz yüz seksen üç oldu. dokuz yüz elli sekiz.
Açıyorum ve videoyu bitiriyorum. Frost Artifact geldi. Şimdi de artifatlarımı göstereyim ve petlerimi. Buna Evo yaptım. on bir oldu. Bu var. Sonra bundan bir tane daha normal var. Kitap falan var. Bunun Evo'su var. Bu var. Bu falan. Bundan pek bir şey yok. Bir de petlerimi göstereyim. altmış iki tane petim var. Şu an bu çıraklar benim öbür petlerden iyi, on dokuz level ama bunlar on dört level'da, onlara bayağı yaklaştı. Çıraklar on dokuz level olmasına rağmen. Neyse, videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni video istiyorsanız beş like gereklidir. Şimdiden söyleyeyim.